Dımbıra.
E, yeni kapı miting müziği ya reisin.
Abi bir aç da koşalım ya. Ne diyorsun?
Tüylerim diken diken oluyor da He.
Celil abi bir gaza gelelim koşalım ya.
Açayım mı telefonla?
Aç aç.
Ama C D'de vardı ya.
Aç aç.
Aç abi, C D sokarsın telefona.
Evet.
Sok bakayım. Alttan girişi var onun. Aynen. Flash'ı bağla.
Çok uzak bu arada ya.
Kahramanlar geliyor. Bir bismillah.
Allah Allah, Allah'ın izniyle. Ben gelip bir ekipler var. Adem kıvırmadan erkek gibi koş amına koyayım.
Panel.